Arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu: aracınızın motoru su ve köpükle yıkanır mı? Veya aracınızın motoru su tutup yıkanırsa ne olur? Veya aracınızın motoru ne ile ve nasıl temizlenmelidir? Bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi aracınızın motoru kesinlikle ve kesinlikle su ya da köpük sıkarak, yani şu aracın dışını, yani kaportasını yıkadığınız şekilde kesinlikle yıkanmaz arkadaşlar. Eğer ki aracınızın motorunu bu şekilde yıkarsanız bu yıkama işleminden daha sonra aracınızda çalışmama, tekleme, e, silkeleme gibi şikayetler boy gösterebilir arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi de suyun iletkenliğinden kaynaklanan bir, e, bir şeydir. Yani şöyle, aracınızı yıkadığınızda bu su gitmemesi gereken yerlere gidebilir. Özellikle benzinli araçlarda misal bujiler, buji kabloları, ateşleme bobini gibi suyun gitmemesi gereken yerlere su giderek aracınızın çalışmamasını, geç çalışmasını, e, çalışırken teklemesi gibi sorunlara yol açabilir. E, bu sadece benzinli araçlarda mı geçerli? Hayır. Veya sadece buji kablosu için mi geçerli? Hayır. Bu aracınızda yer alan herhangi bir sensöre zarar verebilir. Bu sensöre zarar verdiği zaman aracınızın çalışmasında bir bozukluk olacaktır. E, bu bozukluk şu şekilde, e, bozulduğu zaman araç, siz bunun neyden kaynaklı olduğunu da bilemeyeceksiniz. Neden? Çünkü aracınızın motorunu komple yıkadınız. Su araçta bulunan bütün motor parçalarına kaçmış olabilir ve bunun tespiti oldukça zor olabilir. Ama genelde bir genelleme yapmak gerekirse eğer, genelde aracınızın buji ve buji kablolarını e, yerinden söküp, yani şunları yerinden söküp bu kafasını, içini dışını güzelce temizleyip kuruladığınızda e, bu sorun düzelir. Ama her zaman bu şekilde düzelmeyebilir. Çünkü araçta bu şekilde e, yer alan çok sayıda sensör var dediğim gibi. E, bunlara zarar verebilir. Daha büyük bir soruna yol açabilir. Nedir bu suyun? Aracınızın beynine su gidebilir. Aracınızın sigorta kutusuna su gidebilir. E, bu sebeple araç su ve köpükle arabanın dışı yıkanırmış gibi yıkanmaz arkadaşlar. Şimdi ne yapılmalıdır aracın motoru yıkanırken? Ya ucuz ve kolay bir yöntem istiyorsanız şu tarz bir balata spreyi alırsınız, sıka sıka temizlersiniz. Ben genelde o şekilde bu uygulamayı yaparım. Şu tarz bir balata spreyiyle sıkarım. E, telli bez ile kolayca temizlerim arkadaşlar. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. Balata spreyi nereye sıkarsanız sıkın hiçbir yere zarar vermez. Çünkü uçucu bir gazdır, uçar gider arkadaşlar.
Yani anlayacağınız on liraya bir balata spreyi alarak güzelce temizleyebilirsiniz. Dediğim gibi balata spreyi kesinlikle herhangi bir şeye zarar vermez. Sıktığı parçaya zarar vermez. Uçucudur, uçar gider. Bu sebeple bu tarz bir temizleme uygulayabilirsiniz. Daha profesyonel ve tamamen yağ izlerinden kurtulmak istiyorsanız eğer yapmanız gereken, yani kullanmanız gereken sprey bu arkadaşlar. Bu spreyle Würth motor temizleyici sprey kesinlikle sıktığınız yerde ne yağ, ne kir, ne pas hiçbir şey bırakmaz arkadaşlar. Ve aracınızın sensör ya da herhangi bir parçasına zarar verecek bir kimyasal içermez. Bu sebeple oldukça güvenlidir. Şimdi motor temizliğinin nasıl yapıldığını farklı bir videoda sizlere aktaracağım. Yaz aylarının gelmesiyle motor temizliği yapanların çok olduğundan dolayı bu sık soruyla çok çok karşılaşıyorum. İşte motor temizledim, aracım tekledi, motor suyla köpükle yıkanır mı tarzı birçok soruyla karşılaştım. Bu videoyu onun yüzünden çekme gereği duydum. Aslında motor temizleme spreyini de aldım. Hani motor temizleyecek şu an için vaktim olmadığı için girişmedim o işe. Ee, onu da yakın zamanda çekip sizlere atacağım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi araç su ve köpükle kesinlikle yıkanmaz. Eğer ki aracınızı bu tarz bir yıkama işlemine maruz bıraktınız ve aracınızda tekleme, silkeleme veya zor çalışma ya da çalışmama gibi şikayetler oluştuysa aracınızın bujilerini ve buji kablolarını yerinden sökün, güzelce temizleyin altını, üstünü, kafasını, sağını, solunu. Ee, yüzde doksan, hatta yüzde doksan çok olur da yüzde yetmiş ihtimalle e, aracınızın bu sorunları çözülecektir arkadaşlar. Eğer ki sorun çözülürse ondan sonra bir daha aracınızın motorunu su ve köpükle kesinlikle yıkamayın arkadaşlar. Bu konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz, yardımcı olmak isterim. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.